Her şeyin en iyisini tabii ki Allah bilir. Bunlar bir tahmindir, bir sohbettir, bir muhabbettir. Asla ben bunu dedim, bu olacak, böyle olacak, şu gün olacak, böyle bir kelime asla kullanmamak gerekir. Bu şirke girer. Tahminlerle söylemekte bir sıkıntı yoktur. Gaybden bahsetmemek lazımdır. Çünkü gaybı yalnız Allah bilir. Bunlar tahmindir dediğim gibi, sohbetlerdir. En az yarım saat süren bir bakımdır bu. Tavsiye ederim. Bir terapidir düşünün, bir rahatlamadır düşünün. Bu niyetle bakımlarınızı yaptırın. Allah'a emanet olun.